Baba, burada benim en sevdiğim martalar var. Şu benim en sevdiğim martı. İşte şunlar benim en sevdiğim martalar.
Hangiler?
Şu marta. Bu martılar benim en sevdiğim martı. Hele bir şu olursa çok güzel oluyor. Bu olursa. Çok güzel araba.
Çınar'cığım şunu sende vardı galiba değil mi?
Benzeri vardı.
Monster Truck'lar taşıyıcı bunlar galiba.
Evet.
Bu ne? Hammer mı?
Ben bu arabaları beğendim ama almayı düşünmüyorum hiç.
Düşünmüyor musun?
Evet. Bazı arabaların, bazı arabaların kapıları açıp kapanıyor.
O neymiş bakalım.
Ferrari. Ferrari.
Al bunu yerine koyalım. Sanırım bunun yeri burası değil. Evet, Çınar yine başka bir yerde. Burası Armağan değil mi Çınar? Ne o, bana anlat bakalım. Ah, mutfak galiba. Bir bakayım neler varmış.
Evet. Şimdi bak. Bak mesela soğuk mu sıcak mı diyoruz. Ben soğuk istiyorum. Sonra bastım. Sonra
Hmm, yıkıyor değil mi?
yıkamıyor.
Hmm, mutfak galiba Çınar. Çıkın ya.
Evet.
Bak burada neler varmış.
Hmm.
İlerle bakalım neler varmış başka. Aa, dinozor avcısı ve figürler var burada. Baksana şunlara.
Evet, burada da uçakları ve normal uçaklar.
Savaş uçaklarım var.
Evet.
Bakayım.
Ben aynı bunlardan istiyordum. Şöyle altı yaş dondurumda böyle uzaktan kumanda uçak istiyordum ve tablet istiyordum. Yani senden uzaktan kumanda uçak, annemden tablet.
Oo, Çınar burada çok güçlü aletler var ya. Çınar bunlar ne? Sol taraftakiler.
Böyle silahlarla.
Silah. Hmm. O Batman mobil var bak. Gördün mü?
Evet. Ve mobile tabağı şu şekilde açılıyor içi böyle. Çok güzel. Şu şekilde de kapanıyor. Böyle açılıyor, böyle kapanıyor. Şurada bu tür şey burada arabalar var. Ama şey olduğu için güzel gitmiyor.
Hı hı.
Burada böyle.
Aa, burada neler gördüm bak. Monster.
Evet, master.
Oo Çınar, burada ne var? Kocaman bir uçak. Senin boyun kadar var.
Evet.
Karne hediyesiymiş.
Ama çok pahalı. Ben taşıyabilir miyim bunu?
Bak burada senin sevdiğin tamir setleri var.
Aa, çok hafifmiş.
Evet. Tamir setleri var. Bakayım.
Çok hafif. Hafif ya.
Hafif mi?
Evet, hafif.
Tamam. Koy bakalım.
Farklı uçaklar da var. Şurada. Ara.
Yere koy istersen.
Şekilde koyalım ama.
<laughs>
Evet.
Aa, uzay araçları Çınar. Çok güzel değil mi?
Aa baba, ro robotun şif şifresi varmış.
Robotun şifresi mi?
Evet. Üstüne şifre varmış. Bizim hareketlerimizi yapıyormuş. Uzaktan kumandalıymış hem de.
Şifresini öğrenir misin bakalım kaçmış?
Ben biliyorum şifresini bence.
Kaç?
Bütün robotlarım şifresi dört dört üç sıfır beş sıfır altı.
Evet.
Başka
Diğer reyona geçelim bakalım.
Dur.
Çınar tekrar geldi. Çınar bunlar hangisinden vardı bakayım?
Aa, bunlar bende vardı. Bu.
Göster.
Şu ya.
Hmm, silindir değil mi onun ismi?
Evet şimdi. Şundan sanki bende vardı farklısı ama üçlü şöyleydi.
Şunlar nasıl?
Evet. Ayı da var. Aa, şöyle bir yol var. Tam şöyle uzaktan kumanda şeyler var. Bir de şarj şeyi var. Tam onu bağlıyoruz. Sonra yollar taydan oluyor. Şöyle. Çok taydan oluyor böyle. Yollar taydan oluyor. Sonra şuradaki şuradaki şeyler de diktiriyor.
Tamam.
Şunlar görünme şeyleri. Bunlar da yarış şeyleri.
Tamam, başka reyona geçelim hadi.
Hadi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on tane. on tanesi bin liraymış Çınar. Ne bunlar?
Onlar. Bak şuna çok hızlı.
Star Wars Çınar. Kanal Çınar.
Ben de.
YouTube'u bitiriyoruz bugünkü çekimimize. Kendine iyi bak.
Evet, zaten çok uzun oldu.
Tamam, bay bay.
Bye.
Görüşürüz mü?
Görüşürüz.
Ama baktı söyle.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Beğeni unutmayın. Görüşürüz.
O zaman bir şöyle zoom yapayım, kapatayım. Gel. Bak bana. Hoppa.